Teknolojinin hızına yetişilmiyor. Ancak Muğla'daki üç yüz yıllık tarihi su değirmeni yıllara meydan okuyor. Burası Çatak Köyü'nde bulunan Huytu Su Değirmeni. Babadan oğula, nesilden nesile geçmiş bir gelenek. Tarihi su değirmeni suyun değirmen taşını hareket ettirmesiyle asırlardır çalışıyor. üç yüz yıllık değirmeni beş kardeş aralarında dönüşümlü olarak işletiyor.
Bu değirmen babadan kaldı bize. iki bin yedide babam öldükten sonra üç sene battı bu değirmen. Sonra kendimiz yine uyardık, çalıştırdık. E, kardeşler arasında birer sene çevirmeye karar verdik.
Değirmen Çatak Köyü'nün yanı sıra civar köy ve ilçe halkının da ürünlerini öğüterek çiftçilere hizmet veriyor.
Gelen mahsuller yıkanıyor. E, burada gelip üyünüyor. Ondan sonra kepe eleniyor. Ondan sonra ekmek oluyor. Onun için biraz zor olduğu için e, çoğunluk e, Hasun'a gidiyorlar. Ama bizim de gene kendimize göre müşterimiz var.
Gelişen teknolojiye rağmen ayakta kalmaya çalışıyor.
Herkes kolaylık olsun diye kapıdan alıp kapıya koymayı tercih ediyor vatandaş.
Teknolojiye direniyorsunuz galiba.
Tek, teknolojiye direniyoruz tabii biz de ama e, yapacak bir şey de yok.